Kötücü Sirk. Arkadaşlar, dijital sirkin çadırına bakalım. Olur İlkay, hadi bakalım. Kimse yok mu? Biraz daha bakalım, belki birileri vardır.
Merhaba. Kötücü sirkimize hoş geldiniz.
Bu Pomni.
Evet, ben Pomni'yim.
Pomni, burası dijital sirk, kötücü sirk değil ki.
Hayır, tabii ki de kötü sirk. Arkadaşlar, burada birileri var, çabuk yakalayın.
Hayır, olamaz. Bizi yakalamaya geliyorlar. Şimdi ne yapacağız? Bence dönüşelim. Tamam Halil, dönüşüm zamanı. Ne düşüyor? Süper kahramanlar iş başına. Bizden kaçamazsınız asla.
Ne? Şimdi süper kahramanlara dönüştüler. Hemen kaçalım buradan.
Şöyle yapalım. Ben Pomni'ye vuracağım. Kayra, sen de Jax'e vuracaksın. Yıldız, sen de Ragatha'ya vur. Elif, sen de Gangle'ya vur. İrem, sen de Zoblay'ı vur. Jaine'yi ve Bubble'ı Halil ve Haydar vursun. Tamam İlkay, hadi. Gel lan buraya Pomni.
Hayır İlkay, lütfen bana vurma.
Al sana. Sonunda Pomni'ye yumruk attım. Sonunda dövebildim.
Gelin buraya, işiniz bitti artık.
Hayır, lütfen bize vurmayın.
Arkadaşlar, yumruk atın onlara.
Evet arkadaşlar, onlara vurduk. Koray Reis acaba İlkay, Haydar ve Halil Reis ne yapıyor acaba? Bilmiyorum Kayra Reis, gidip bakalım. Tamam Koray Reis. Gel lan buraya, işim bitti artık.
Ne olur bana vurma lütfen. Hadi ne olur.
Maalesef vurmak zorundayım, kusura bakma. Al sana bakalım. Oh be, bundan kurtuldum. Neyse gidip diğerlerine bakayım ne yapıyorlar.
Haydar Reis, onu beraber dövelim.
Tamam Halil Reis. Hayır lütfen beni öldürmeyin. Bubble'ı da öldürmeyin lütfen.
Yumruk at Haydar.
Oh be, onu da dövdük Halil.
Sonunda tüm kötücü sirk karakterlerini vurduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Artık bu çadırdan çıkalım. Önce arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi biz çadırdan çıkıyoruz. Görüşmek üzere.